Benim peygamberim böyle bir din öğretmedi bize ya. Cihat edeceksin diyor ya. Çalışacaksın diyor ya. Gayret edeceksin diyor ya. Fedakarlık yapacaksın diyor ya. Bak ben Mekke'mi terk ettim ağlaya ağlaya. Ana yurdumu terk ettim. Medine'ye gittim. Rahat bırakmadılar. Bedir Savaşı'nda geldiler. Bin kişi lan vicdansız. üç yüz on üç kişiye bin kişi gelinir mi lan? Geldiler işte. Uhud'da dişimi kırdılar. Alnımı yardılar. Çukura attılar. En sevdiğim Musab'ımı buradan mızrak soktular, arkadan çıktı. yirmi beş yaşında. Hacı abi. Sen sabah namazına kalkmıyorsun daha. Sevsinler senin imanını. Sahabe diyor ki karnımız aç ya Resulallah. Taş bağladık. Efendimiz diyor ki sizde bir tane varsa bende iki tane var, iki tane. Ümmet-i Muhammed kan ağlıyor. Ümmet-i Muhammed'in çocukları ateist oluyor, ateist. Ben Müslüman değilim diyor. Resulullah yüzüne bakamayız arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun ümmeti teker teker elimizden kayıyor.